Hayallerin varsa seni tutacak tek şey sensin. Bu sözler efsane Cristiano Ronaldo'ya ait. Ama bu sadece bir futbolcunun hikayesi değil. Bu, inanmanın, vazgeçmemenin ve kaderine meydan okuyan bir çocuğun hikayesi. Adı Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Dünya ona bir gün CR7 diye seslenecekken o, bu gerçeği daha sokak lambasının altında top koştururken bile biliyordu. Her şey 5 Şubat 1985'te Portekiz'in Madeira adasında başladı. Rüzgarın ve deniz kokusunun hakim olduğu taş sokaklar. Yoksulluk o kadar derindi ki, Ronaldo'nun ailesinin bazen sofraya koyacak yemeği bile olmuyordu. Ama bir çocuk vardı. Ayağında yırtık pırtık ayakkabılar, gözlerinde ise sönmeyen bir ateş. Onun hayali, midesindeki açlıktan çok daha güçlüydü. Gerçek bir futbol topu yoktu, bu yüzden çorapları birbirine sarıp kendine top yaptı. Oynamak için bir sahası yoktu, bu yüzden sokakları stadyumu yaptı. Kendi deyişiyle, bana hiçbir şey hediye edilmedi, ben her şeyi tırnaklarımla kazandım. Çocuk Ronaldo, kimse uyanmadan antrenmanlara başlardı. Sürekli koşuyor, şut çekiyor, zıplıyordu. Ama bu sadece teknik bir çalışma değildi. Bu bir irade antrenmanıydı. Babası onu bir gün adadaki bir futbol okuluna götürdüğünde, hocasının ilk sözleri şuydu. Bu çocuk normal değil, bu çocuk doğuştan kazanmak için gelmiş. Fakat zirveye giden yol hiç de düz değildi. Kalbinin çok hızlı attığı tespit edildiğinde doktorlar, belki bir daha futbol oynayamazsın dedi. Ama Ronaldo'nun cevabı netti. Ben oynayacağım. Bir ameliyat geçirdi, sahalara geri döndü ve eskisinden daha hızlı koşarak döndü. Henüz 11 yaşındayken hayatının en zor kararını verdi. Ailesinden ayrılıp tek başına büyük şehre, Lizbon'a gitti. Onu bekleyen yeni hayat, küçük bir yurt odası, yalnızlık, açlık ve dinmeyen bir özlemdi. Ama o her sabah aynanın karşısına geçip kendine tek bir şey söylüyordu. Beni durduramazlar. O, kimseden görmediği bir çalışma disiplinine sahipti. Takım arkadaşları yorulup antrenmanı bitirdiğinde o sahada kalıp 2 saat daha çalışırdı. Gece herkes uyurken o bin tekrar daha yapardı. Disiplin onun için bir alışkanlık değil, kimliğinin ta kendisiydi. Ve sonra o an geldi. Tarih 6 Ağustos 2003. Sporting Lisbon, Manchester United ile bir hazırlık maçı yapıyordu. 18 yaşındaki o sıska çocuk, dünyanın en iyi takımlarından birini tek başına darmadağın etti. Maç biter bitmez Sir Alex Ferguson kararını vermişti. O çocuk buraya gelecek. Ne pahasına olursa olsun. Ronaldo'nun Manchester United'a transferi, dünyayı fethetme yolculuğunun resmi başlangıcı oldu. Dünya yıldızlarının çoğu doğuştan gelen yetenekleriyle parlar. Ama Ronaldo, o zirveye bitmek bilmeyen çalışmasıyla tırmandı. Antrenman sahasına herkesten önce gelen ve herkesten sonra çıkan hep oydu. Kendine sürekli şunu hatırlatıyordu. Senin yeteneğin olabilir.
Ama benim çalışma azmim senin yeteneğini yener. Real Madrid'e transfer olduğunda onu en sert eleştirenler bile onun sahadaki dehası karşısında saygıyla eğilmek zorunda kaldı. 5 Ballon d'Or, kariyeri boyunca attığı 800'den fazla gol, tarihin en çok gol atan oyuncusu unvanı, sayısız kulüp şampiyonluğu ve Portekiz milli takımıyla kazandığı o unutulmaz Avrupa şampiyonluğu. Tüm bunlara rağmen o, alçak gönüllülükle şöyle diyordu: Ben yeteneğin değil, çalışmanın bir sonucuyum. Ancak madalyonun bir de pek bilinmeyen bir yüzü var. Cristiano Ronaldo, kanser hastası çocukların tedavi masraflarını gizlice karşılar. Kan ve organ bağışı kampanyalarının en büyük destekçilerindendir. Dünyanın farklı yerlerindeki deprem bölgelerine ve yardım derneklerine sessizce, kimseye duyurmadan yardım elini uzatır. Peki neden? Çünkü o, nereden geldiğini, o yoksul günleri bir an bile unutmadı. Ben yoksulluğu hiç unutmadım, bu yüzden ihtiyacı olan insanlara yardım ediyorum, diyor. Kariyeri boyunca onu defalarca bitti ilan ettiler. Yaşı geçti dediler. Artık düşüşte dediler. Ama o, her seferinde sahalara geri döndü ve her dönüşünde eskisinden daha da güçlü bir şekilde döndü. Çünkü Ronaldo'nun asıl rakibi hiçbir zaman sahadaki diğer futbolcular olmadı. Onun tek rakibi kendi sınırlarıydı. Cristiano Ronaldo'nun hikayesi bize şunu fısıldıyor. Büyük olmak istemiyorsan sorun değil. Ama sana yardımcı olamam. Çünkü ben büyük olmak isteyenlere konuşuyorum. Bu dünya nerede doğduğunla değil nereye ulaştığınla ilgilenir. Ve Ronaldo bize şunu öğretti. Doğduğun yer kaderin değildir. Kaderini yalnızca sen yazarsın. Bu sadece futbol değildi. Bu bir yaşam manifestosuydu. Bu ilham verici hikayeyi beğendiyseniz, lütfen videomuzu beğenmeyi ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.